La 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 di da.
Şimdi tamam, e, getirecek ama nasıl getirecek? Context tek başına yeterli değil. Context'in de istediği ya ben nereden neyi getireceğim diyor. Şu an oraya geliyorum. Arkadaşlar, bu kısımda yapmamız gereken connection strings. Onu da Solution Explorer'da app config dosyasını yapıyoruz masaüstü programlarda. Şu config section'ın altına e, bir tab, e, tag açıyorsunuz. Connection strings tag'i ismi. Bu tagler arasına bağlantınızı yazıyorsunuz. Bağlantıyı da yine bir tag açıp işte at diyerek başlıyoruz. At dedim burada. E, name'i olacak bunun. Name'imiz de arkadaşlar e-trade context olsun yine. Şöyle context dedim. Bundan sonra başlıyorum connection string'ime. Şöyle connection string dedikten sonra ilk olarak server adresi neresi? Server eşittir dedikten sonra e, şurada zaten bakıyorum. E, S Q L Server Object Explorer'a burada benim zaten e, veri tabanlarım var ya, local D B. Rename diyorduk. Bunu alıyorduk arkadaşlar, hatırlayacağınız gibi. Şuradan rename. Bu bağlantıyı ben buradan aldım. Buraya verdim. Sunucum bu dedim. Burayı bitirdik. Sunucum bu dedikten sonra yine noktalı virgül diyerek bu sefer initial catalog diyeceğim. Şimdi bir soru soracağım. Bilemezsiniz de cevabını vermeyeceğim. Biz e, daha önce M V C'de yaparken bu initial katalogun ismi neydi arkadaşlar? Connection string'te. Hani yazıyorduk ya e, appset e, JSON dosyasına yazıyorduk ya bunu. Initial catalog muydu, başka bir şey miydi? Database'di. Süpersin Reşat. Burada initial catalog arkadaşlar. Bunu dedikten sonra buna da bir isim vereceğim. Bu da e-ticaret olsun. E-ticaret dedikten sonra da Integrated Security var tabi. Güvenlik. Güvenliğe de arkadaşlar e, true demek istiyorum. Bu da eşittir true olsun. True dedim. Burada kapatmadan tag'imi aşağı indim. Ve son olarak arkadaşlar bir de provider name var. Şimdi bir soru daha sağlam geliyor. Dün yaparken biz veri tabanı bağlantısını bugün de yaptık. Bir şey fark ettiniz mi? Orada yapıp burada yapmadığımız. Öyle bir soru sorayım. Buraya eşittir diyorum.
Ee, sistem kütüphanesinden, sistem altından ne var arkadaşlar? Data. Onun da altında S Q L Client. Evet arkadaşlar, bunu da yazdıktan sonra tag'imi buraya alabilirim. Top bu durması açısından. Bu şekilde cümlem de tamamlanmış oluyor. Şimdi e, veri tabanı şu an oluşmaması gerekiyor. Bakalım. Database. E, ben daha önce e-trade isminde deneme yaptığım için sizi anlatmaya hazırlanırken ona e-ticaret dedim mecburen. E-trade'i yapmışım daha önce. Şimdi bakın, burada yok veri tabanı. Kapatıyorum bu kısmı. Buradan. Bakıyorum başka. Ee, şuradan bakalım yazılan. Heh, o soruya geldik. Şimdi Reşat ve diğer arkadaşlar. Provider ne demek biliyor musunuz? Şimdi e, diyor ki program size. Kardeşim tamam. İşte e-trade context'i yaptın. Eyvallah. E bir tane varlığın da var. Yani entity'sin de var. Yani veri tabanındaki tabloya karşılık gelecek objen de var. O R M'i yapmaya başlamışsın. Seni tebrik ediyorum diyor. Sonra bakıyor. E peki diyor, ne istiyorsun benden? Ne istediğini de yazmışsın buraya. Babalar gibi. E tamam, to list demişsin. E, şeyin de var. Bağlantın da var. Ama diyor ki bütün bunları neyle yapacaksın? Şurada Microsoft S Q L Local D B yazdığına bakmayın. Bu sadece sunucu adresi gibi düşün. Burada bir I P de olabilir. Yani burası S Q L ile alakalı olduğunu belirtmiyor. Sunucunun nerede olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Sadece. Ee, şimdi gelirsek provider name olayı. Sen bunu yapacaksın. Hangi veri tabanı teknolojisini kullanıyorsun? Ben de diyorum ki S Q L Client'i kullanacağım. Yani S Q L Server kullanacağım. Aslında soru benim sorumda gizliydi Reşat. Oradan uyanmadınız. Ee, biz dün ne yapmıştık? Dün biz çalışırken Entity Framework Core'u kurmuştuk. Bir de S Q L Server kütüphanesini koymuştuk. Bunu paketle yapmıştık. Şimdi ne yaptık? Sadece Entity Framework altıyı kurduk. Sonra dedik ki S Q L Server kütüphanesini de kullan. Çünkü ben o veri tabanıyla S Q L Server'la işlem yapacağım. Provider name demek bu arkadaşlar. Bu kütüphaneye ekliyor. Bunu kullanacağını belirtiyor. Böylece protokolleri birbirlerini anlıyorlar. Olay o. Şimdi e, buradaki bağlantım da tamam.
E, bir şeyim kalmadı benim o halde. Bakalım başarılı olacağız mı? E, arkadaşlar gelip şöyle formunuz açıkken start deyin. E, tabii burada bir pro- fazla projeniz varsa biliyorsunuz bu projeyi aktif yapın. Startup Project deyin. Daha sonra start diyerek başlatın arkadaşlar. Bir projeniz gelsin, formunuz çalışsın sağlıklı. Eğer bazı konfigürasyonlarda sıkıntınız varsa hata dönecektir size. Şu anda başlattı. Formum açılırsa başarılıyım. Eğer açılmazsa bir yerde hata var demektir. Bakıyorum. Biraz tabii ilk açılış olduğu için bekletir. Evet, formum açıldı. Bana dedi ki ben seni tanıyorum. Senin böyle tablo alanların vardı. İşte I D, name, unit price, stock amount. Geldi butonlarım. Her şeyim tamam ama kaydım yok. Şuradan bir kayıt ekleyelim arkadaşlar. Bir de listelemeyi görelim. İşte benim Object Explorer'ım var. Ben bunu sevmedim arkadaşlar ilk başta. Ama bizim e-ticaret gelmedi. Refresh etmemiz mi gerekiyor? Evet, refresh ettim. Table'ıma gidiyorum burada. Yani ilk başta sevmedim ben bunu. Ama arkadaşlar belli projeler geliştirdikçe sonra anladım ki hele hele Code First kullanacaksanız hiç S Q L'e gerek yok. Burada her işlemi yapıyorsunuz. Hızlanıyorsunuz ve kod e, planında, ön planında siz developer olarak ilerliyorsunuz. Products'a sağ tıklayarak View Data diyeceğim. Evet. Şimdi girelim. İşte name diyelim. Aklıma da gelmiyor fazla bir şey. İşte pirinç diyeyim. Şöyle güzel yazalım bari. Pirinç. Unit price. İşte beş lira olsun. Stock amount on tane olsun. Ne olsun arkadaşlar? Ekmek olsun. bir nokta elli T L yüz tane olsun. Başka kola olsun. İşte dört nokta elli T L ne olsun bu da? E, stoğu bin tane olsun. Evet, bunları girdim, kapadım. Kayıtlarım var. Ee, tekrardan bir çalıştırayım. Bu arada soru bakayım yok. Sorunuz yok. Çalıştırıyorum.
Şimdi artık kaydımız da var bizim. Form load olduğunda bana kayıtlarım gelmesi gerekiyor. Benim bütün veri tabanı işlemlerim şu an tamam. Entity Framework'tan e, yararlanarak çok az kodla çok iş yapmayı başarmış görünüyorum. Evet arkadaşlar. Eklediklerimiz burada. Şimdi biz ne yapacağız yarın? Ee, işte ürün ekleyeceğiz. Buralara girilen ürünü veri tabanına ekleyeceksin. Ekle dediğinde, güncelle dediğinde de ürün mesela e, güncel dediğinde buradan seçeceğiz. Ya da yazacağız. Fark etmez o kadar. E, burada bir şey güncellediğinde, işte fiyatını güncellediğinde güncelleyecek. Ama şu e, sıkıntım var. Ürün ekleme daha basit bir şey. Güncelleme zor. Neden? E, I D yakalaman lazım. Hangi I D'yi nasıl getireceksin buraya? Nasıl güncelleyeceksin? Onu çözmeniz gerekiyor. E,